Ben kökümden kurudum, daha yeşeremem ki. Gözü elde olana benimsin diyemem ki. Artık kendi kendime ben ümit veremem ki. Bir gün gerçek seveni ben de bulurum belki. Küsüyorum feleğe, düştüm bitmez çileye. Fırsat yok kahkahayla gülmeye. Bana yemin edenler sözünde durmadı ki. Sen de git sen de unut, kimler unutmadı ki. İnanamam rüyama, ben küsmüşüm dünyama. Yeter ki sen mutlu ol, sakın bana acıma. Oh, oh, oh. Böyle acı çok çektim, sanma ki dayanamam. Acı yanım sen olma, kandırma inanamam. Bana her defasında haramdan bahsederdin. Bilmediğin şahısla ben evlenemem derdin. Benim geçim kaynağım kemenceden kavaldan. Müslüman koca buldu, başı kalkmaz komardan. Bir baktım kahvehanede Zavallının birisi otur yanıma dedi, senin yüzde ellisi nehir parası bitmiş, para dileniyordu. Tanıma isteseydi beni tanımıyordu. Oh. Kız bu muydu annenin milyoner eniştesi? O akşam geldiğinde nasıl idi neşesi? İşte o akşam senden para istemedi mi? Sen param yok deyince doğru dedim mi? O mutluluk, o neşe demek o akşam bitti. Aradın mı acaba hala bir yaşaydı? Oh, oh, oh. Komar kağıtlarıyla kim vururdu kafana? Ben sana suçu bulmuyum. Yazık olsun anana. Hani seni alırken altınlara sarmıştı. Senin karşılığında annen köşkü yaptırmıştı. Senin karşılığında annene kök yaptırmış. Annen köşkte oturur, bacak bacak üstüne. Ağlanacak haline güldürdün beni gene, ağlanacak haline güldürdün beni gene. Hani bileziklerin Nerede küpelerin, hani o eski düzen, o neşeli evlerin, hani o eski düzen, o neşeli evlerin, hani o teklilerin, o beşi birliklerin, kenetlenmiş koynuna geziyorsun yerlerin, kenetlenmiş koynuna geziyorsun yerlerin. İnce boncuklarıyla süslenmiş gelinlikler, hadi şimdi göreyim nerede seni sevenler, o dolu filaları birden nasıl boşandı. Ben gene acıyorum, sanma Sait hoşlandı. Gülüm kuyumcularda bozuldu altınları, kahvelere taşınmış kız yemek masaları, kahvelere taşınmış kız yemek masaları. Hani beni taşlardın, yoktu benden kötüsü, hani seccadeleri oldu masa örtüsü. Müslümansın tövbede adam Allah'ımı yakar, Müslümansın tövbede adam Allah'ımı yakar. Hani kocanda namus, hani neresinde ar, hani kocanda namus, hani neresinde ar. Kız kocanın yaşları Nil nehri gibi akar. Bundan böyle o adam pencereden çok bakar. Saksıda boynu bükük kız gelinlik gülleri, kahveye perde oldu dertlim gelinlikleri, kahveye perde oldu dertlim gelinlikleri. Kahvede dün oturdum beyin masasında, baktım ismin yazılı örtünün ortasında, baktım ismin yazılı Örtünün ostasında. Bir gün kumarhanede karıştırdım defteri, deftere başlık yapmış kocanın isimleri. Hiç düşünemedin mi tez biter hazır para, kocan kayıplardaymış duyuyorum ara sıra. Kız kocanın adını kayıp ilan verdim, parası çok kaçmıştır. Dış devlete söyledim. Otuz altı gün oldu, demek eve gelmedi. Mektup yazmıştır ama postacı getirmedi. Postacı da alıştı ondan rüşvet yemeye. Gören başladı artık yüzüne tükürmeye. Yaklaş çocuk dedim, sana bir şey diyeyim. Kocan kayıp değilmiş, müjdeni ben vereyim. Ceketini buldular, cepte kumar kağıdı. Beyoğlu sokağında dilencilik yapardı. Beyoğlu sokağında dilencilik yapardı. Ben onu zor tanıdım, o beni tanımadı. Kaç para boya dedim, içinden mırıldandı. Kaç boya para dedim, içinden mırıldandı. Sandığının üstünde bayat simit parçası, çamur yağ pislik dolu pantolonun parçası. Bir ekmek parasına dedi boyayacağım, memnun olursun dedi, bol cila vuracağım. Bağırıyordu kocan, Parlamazsa para yok. Ekmek gözünü tutsun, sana bir simit de çok. Ekmek gözünü tutsun, sana bir simit de çok. Zamanında ekmeği atardın bayat diye. Attığın ekmekleri köpeklerle paylaşı. Attığın ekmekleri köpeklerle paylaşı. Ne bulursan atardın çöpe zenginlim diye. Senin çöplerin için bezmişti belediye. Annen durduğu köşke kiracı ararmış. Annen kiracısına hizmetçilik yaparmış. Razı oluyor musun? Gece kondularıma görmek istemiyorum. Girme rüyalarıma. Bir zamanlar bey diye hitap edilen adam, içimi döküyorum. Acıyım sana sevdam. Cami kapılarından geri gelmeyeceğim. Küsme, az dinle beni. Bak ben ne diyeceğim. Bir zaman fakirlere para dağıtıyormuş. Bak Allah'ın işine. Şimdi de topluyormuş. En çok güldüğüm taraf hani altın dişi, dişi de satmış yemiş. Gülmem Allah'ın işi. Oh, oh, oh.